Hadi getirin mangalımı. Getirin mangalımı, getirin, getirin, getirin. Hadi, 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 hadi. Hızlı, hızlı.
Evet arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, tüplü mangalla pratik bir şekilde e, ızgara yapacağız.
Bunu mu?
Gördüğünüz gibi bu mangal e, normal kömürlü değil, e, lav taşlı. Bu taşlara lav taşı deniyor. E, buradaki mantık şu: e, tüp takıyoruz buradan yan taraftan. E, bağladığımız tüp e, taşları kızdırıyor, taşları ısıtıyor. E, taşların ısısından da e, üst kısımda etler ızgara oluyor. Böylece arkadaşlar e, hem doğaya kir, e, kirlilik vermemiş oluyoruz, hem de e, kömür tadı almamış oluyoruz mangaldan. Evet, tüpümüzü de getirdik. Kurulumu da gayet basit. E, burada dört adet ayağı var. dört adet ayağımız var. Bunu böyle pratik şekilde takıp yükseltebiliyoruz. Biz bazen mangala gidiyoruz. Ee, mesela e, bizden önce gidip mangal yapmaya başlayanlardan sonra başlıyoruz. Biz pişirip yiyoruz. E, soframızı kaldırıyoruz. İnsanlar hala mangal işiyle uğraşıyorlar, değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Bizimki çok hızlı oluyor.
Evet. Yani bütün mevzu bu arkadaşlar. Sadece tüpü takıyoruz. Buraya taktığımız zaman zaten mangalımız hazır oluyor. Arkadaşlar e, acıktınız mı?
Evet.
Evet.
E, o zaman hadi hep birlikte e, masamızı kuralım, olur mu?
Evet.
Haydi bakalım, marş marş. Zeynep, çok mu acıktın kızım?
Evet, kendim yapacağım ya.
Hemen hemen mangalın başına oturdum.
Hemen kendim yapacağım ya.
Tamam o zaman hemen beş dakikada şipşak mangalımızı yapalım. Ee, evet, nasıl yapıyoruz?
Evet.
Şöyle yapıyoruz. Ayrıca burada mangalımıza ait kuzine var. Ee, burada mangal yapma, yapmaya başladıktan sonra buraya patlıcan, e, domates, e, soğan gibi şeyler koyarak burada e, pişirebilirsiniz ayrıca. Şimdi e, tüpümüzü açıyoruz.
Tüpümüzü açtıktan sonra, evet arkadaşlar, tüpümüzü yaktık. E, tüpümüzü ilk yaktığımız zaman biraz daha fazla aç, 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 açmamız gerekiyor. E, çünkü buradaki e, lav taşları e, ilk başta iyice kızması gerekiyor, ısınması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi e, şöyle biraz yaklaştırayım.
İsminin neden kızgın taş olduğu belli.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an e, lav taşları e, güzelce e, ısınmaya başladı. Gördüğünüz gibi mangalı yani yakmamız e, yani hemen hemen yaklaşık bir dakika geçti. Bir dakikada şu an mangal hazır hale geldi. E, direkt etlerimizi koyup e, hemen ızgara yapmaya başlayabiliriz. Şu an
Ay güzel koktu.
şu an ızgaramızı dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, e, bunlar piştikten sonra e, et, e, şey etlerimizi bunun içine koy, koyuyoruz.
Şey yapalım. Evet arkadaşlar, e, ilk parti etlerimizi pişirdik. Şu an gördüğünüz gibi e, gayet lezzetli gözüküyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, duman çıkışı yok. E, gayet e, rahat bir şekilde e, ye, e, hatta mangalı yaparken yanınıza koyup direkt pişirip pişirip yiyebilirsiniz. Öyle de gayet iyi olur.
Biz de geldik.
Geldiniz mi güzeller?
Çok acıktık.
Çok mu acıktınız?
Evet.
Nasıl gözüküyor kızlar?
Çok lezzetli görünüyor. Ya ne zaman pişecek?
Evet, Zeynep şu an e, kasap önündeki kedi gibi pişmesini bekliyor.
Ah! Terliyim.
Kaçarken de terliği çıktı. Aa Zeynep, senin saçların ne güzel olmuş babacığım. Bakabilir miyim?
Teşekkürler.
Vay.
Annem yaptı.
Ya baba benim saçlarım da öyle ama kısa olduğu için çıkıyor. Kısa olduğu için çıkıyor bunlar.
Evet. Aa bu arada beni lafa tutuyorsunuz. Yanacak etlerimiz.
Yani
Kızlar nasıl olmuş?
Çok güzel.
Güzel mi?
Ay, yapın bence. E, bizim gibi e, ondan olan şimdi o aletten varsa yesinler yani yapsınlar.
Elifçik nasıl olmuş Elifçik? Senin yorumlarını alalım.
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi bakalım, afiyet olsun.